Ya ne oluyor? karton git! Merhaba arkadaşlar ben Onur. Bugün arkadaşlar Karton Kit'ten çok tehlikeli bir mesaj aldım. Evet arkadaşlar Karton git bana bu şekilde bir mesaj attı. Onur Dila Kent'in evine geldim. Şimdi de senin evine geleceğim yazdı bana. Bugün arkadaşlar Karton Kit'le Whatsapp'tan konuşmaya çalışacağız. Ondan sonra onu görüntülü arayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Bu sesler ne lan? Yorumlara karton kit yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar ve bu videoyu 24 saatten tam tamına O ailesinden 5000 like bekliyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Evet arkadaşlar karton kit bana bu şekilde bir mes yapmış. Onur Delakent'in evine geldim. Şimdi senin evine geleceğim yazmış Diler, karton kit. Benim neden evime geliyorsun? Ben sana ne yaptım? Arkadaşlar direkt mesajımı gördü. burada artık arkadaşlar karton kitin profil resmine bakın görüyor musunuz? Ne kadar korkunç arkadaşlar. Çok korkunç bir profil resmi var karton kitin. Geçmişte 嗯。<laughs> Yazdı. meselelerimiz meselelerimiz oldu. Ben sana hiçbir şey hiçbir şey yapmadım. Tamam mı? Tamam mı? Ve benim evimi evimi bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Nasıl geleceksin? Nasıl geleceksin? Senin için döndüm Onur Yazdı. Arkadaşlar geçen günlerde Dilakente musallat olmuştu bu kartonket. Bu sefer de bize musallat olmuş gördüğünüz gibi. Videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu profil resmine bakar mısınız ya? Aşırı derecede korkunç bir profil resmi var arkadaşlar kartonketin gördüğünüz gibi. Evet bize bir mesaj senin evini biliyorum hatta yazdı. Nasıl biliyorsun? Biliyorsun ya. Senin evindeyim desem video çekiyorsun mesela şu an. Arkadaşlar şu an video çektiğimi bile biliyor benim karton kedi. Lan, uha oh, oh, Fotoğraf attı arkadaşlar. Oğlum bu benim lan. Bakın arkadaşlar şu an tam video çekerken benim bir fotoğrafımı görüyor musunuz? Video çekerken tam tamına şu an benim fotoğrafımı çekmiş. Nereden çekti bilmiyorum şu anda. Oha! Benim evime? Evime nasıl geldin? Nasıl geldin lan? Arkadaşlar şu an hatta benim odamda. Nasıl geldin lan? Nasıl geldin lan? Gördün mü evindeyim? Kork benden Onur Diler Kent'in işini bitirdiğim gibi senin de işini bitireceğim. Ben gelirim yazdı. Arkadaşlar şu an resmen evin içinde. Resmen evin içinde şu an. Nereden benim fotoğrafımı çekti bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bakın aynı üst. Üstümü görüyor musunuz? Aynı üst ve benim fotoğrafımı çekmiş şu an. Hemen evimden hemen evimden evimden git yoksa polisi ararım. Ararım. Arkadaşlar hayır yazdı. Gitmeyeceğim diyor evinden. Ben gelirim. Eski karton cat. yok karşında öldüreceğim seni yazdı. Ara yazdı. Kimse bana hiçbir şey yapamaz. Bak hemen bak hemen evimden git. Hemen evimden evimden git yoksa polisi polisi ararım polisi ararım ararım arkadaşlar cidden evimden gitmesi lazım şu an evimin içine girmiş bir yerlere pusmuş arkadaşlar şu an görmüyorum ama bu evimde bir yerde senin işini bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum ne yapacaksın bana bak gülüyor bir de arkadaşlar polisi ararım diyorum bana gülüyor şu an resmi kaçışın yok onur yazdı bana bana ne yapacaksın bana ne dilerkente yaptıklarımı sana yapacağım arkadaşlar dilerkentim evine geldi yoksa resmen benim evime tekrardan mı gelecek evimden evimden hemen git git tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Lütfen evimden evimden Git karton ket karton ket Hayır yazdı arkadaşlar evimden gitmiyor bu resmen Evime pusmuş benim peşim bırakmıyor Sen bittin Onur diyor Bak şimdi seni görüntülü Görüntülü arayacağım tamam mı Tamam tamam mı Eğer benden korkmuyorsan görüntülü aramamı açar Aramamı açarsın Arkadaşlar şimdi karton keti görüntülü arayacağız Şu an saat gördüğünüz gibi saat 9 9'da gördüğünüz gibi evime gelmiş Hatta bana gördüğünüz gibi şu şekilde bir fotoğraf atıyor Arkadaşlar bu benim görüyor musun Benden habersiz benim gizlice fotoğrafımı çekmiş Bak görüyor musunuz benden habersiz benim gizlice fotoğrafını çekmiş. Bakalım ne yazmış en son. Tamam lan ara hadi bekliyorum. Tamam ama evimden git. Gideceksin. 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 Tamam mı? Arkadaşlar eğer evimden gittiği zaman ben bunu görüntüler arayacağım. Şu an gördüğünüz gibi evimde o yüzden ben bunu görüntülü arayamam. Sen hele bir ara yaz. Tamam lan. Tamam lan. Arayacağım şimdi seni. Benim peşimi ve benim peşimi ve Dila kentin peşini bırakacaksın. Peşini bırakacaksın. Bırakacaksın. Evet arkadaşlar ona dedim ki benim peşimi ve Dila kentin peşini bırakacaksın seni görüntülü aradığım zaman. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Karton kedi görüntülü arayacağız. Hem de saat 9'da. Gece 3'te de değil saat 9'da. Tamam ara, ara o zaman. Tamam lan tamam lan tamam lan arıyorum. Ama aç tamam mı? Hemen. Hemen açacaksın açacaksın yoksa polise... Yoksa yoksa polisi ararım. Evet arkadaşlar hemen açacaksın yoksa polisi ararım yazdım. Tamam açacağım ya. Tamam arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi karton kedi görüntülü arıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi karton kedi görüntülü arıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın karton kedi yazıyor. Şu anda karton kedi görüntülü arıyorum. Bakalım görüntüler aramamız açacak mı? Onunla da aynı WhatsApp'tan konuştuk. Duyduğunuz gibi bizim görüntüler aramamız açacaktı. Arkadaşlar videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin ki maceraları kaçırmayın. Her an evime gelebilir. Şu an kapı sesleri duymadım ama bana fotoğraf attı. Evet şu an karton kedi arıyorum arkadaşlar. Bakalım eğer bizden korkmuyorsa Bizim görüntülü aramamızı açacak Bakın açmadı gördünüz mü Bizden korktuğu için açmadı arkadaşlar Böyle Parlaklığı biraz kısayım Evet şu an tekrardan karton keti görüntülü arıyoruz Son sesi de vereyim arkadaşlar Bakın çalıyor duyuyor musunuz Siz duyuyorsunuz zaten arkadaşlar çalıyor Ama o açmıyor hiçbir şekilde Hadi bakalım açana kadar arayacağım karton keti Evimden gitmesi lazım Benim ve Diler kendi peşinde bırakması lazım arkadaşlar Şöyle gördüğünüz gibi karton keti arıyorum Çalıyor ama arkadaşlar açmıyor Bak görüyor musunuz açmıyor. Bu arada yoruma karton ket yazan herkese kalp atıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açmadı. Tekrardan arıyorum. Şöyle son sese verdim. Çalıyor ama arkadaşlar gördüğünüz gibi karton ket açmıyor. Kapı sesleri geldi. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kapı seslerini duyuyor musunuz? Oğlum kapı sesleri geliyor lan. Arka kapı sesleri geliyor. Arkadaşlar açmıyor bu halen ya. Arkadaşlar bu halen açmıyor. Bak bak halen çalıyor açmıyor. Aç hadi aç karton get hadi aç Arkadaşlar yoksa polis arayacağım bakın gördüğünüz mü açmadı Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz ayağa kalkıyorum arkadaşlar Evet arkadaşlar şimdi tekrardan karton geti aramaya başlıyorum şöyle gördüğünüz gibi Biliyorsunuz ki daha yeni görüntülermamız açmadı Şimdi onu tekrardan aradım şöyle gördüğünüz gibi karton get yazıyor bakın görüyor musunuz çalıyor ama açmıyor Ayağa kalktım arkadaşlar çünkü her an karton get şu odadan içeri girebilir O yüzden şu an pusudayım yani böyle ayağa kalktım onu bekliyorum Bir yandan da şu an gördüğünüz gibi onu görüntüler arıyorum Bakalım görüntüler aramamızı açacak mı arkadaşlar karton get Rahine kapı çaldı duydunuz değil mi? Bakın şuradan da gelebilir arkadaşlar. Her an oraya da bakıyorum ben. Siz de gözünüzü dört açın. Evet gördünüz mü arkadaşlar aramamızı açmadı. Böyle son sese veriyorum. Tekrardan örüyorum. Bakın tekrardan karton keti alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım karton kedi. Bizden korkmuyorsan açarsın. Şöyle göstereyim kendimi. Arkadaşlar karton kedi açtı. Görüyor musunuz karton kedi arkadaşlar. Karton kedi. Arkadaşlar. Lan. Lan ne oluyor? Karton kedi. Arkadaşlar karton ket. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntüyle aramamızı açtı karton ket. Kapı çalıyor. Arkadaşlar kapı çalıyor. Ayrıyetten şu anda kapı çalıyor arkadaşlar. Kapıya bakmaya gidelim mi arkadaşlar hep birlikte? Ben şimdi kapıya bakmaya gideceğim. Kapıdan sesler geldi. Hemen kapıya bakıp geliyorum. Sizi beni burada bekleyin. Ben burada bir şey gördüm sanki. Karton ket. Karton ket falan mı geldi? Ben burada bir şey gördüm Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne? Ben de aynı burada bir şey gördüm oğlum bir dakika ya. Arkadaşlar ben de aynı burada bir şey gördüm. Burada bir şey mi vardı? Ha? Ha şu tam şu camda bir şey gördüm arkadaşlar. tam bu camda bir şey gördüm. Bu camdan biri falan mı geldi? Bir dakika lan karton ket falan mı geldi arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. Karton ket falanı mı gördünüz arkadaşlar? Ben göremedim. Tam şu kapıya gittim bakın. Şu kapıya gittim tam kapıyı açacaktım. Bir sesler falan duydum arkadaşlar bir anda. Bak bak duyuyor musun sesleri? Oğlum buradan bir şey mi geldi lan yoksa? Arkadaşlar göremedim ama tam bir şey duydum bu, bu camdan bir şeye geldi. Yorumlara bir yazın arkadaşlar siz gördünüz mü yoksa? Bakın açacağım şimdi karton kek burada falan olabilir. Evet arkadaşlar kimse yok burada görüyor musunuz? Şuraları falan mı bakın. Şuralarda falan var mı? Arkadaşlar bu karton ket nerede ya? Oğlum evime geldi benim mi haberim yok yoksa arkadaşlar ben mi sesleri duymadım bilmiyorum ama. Sanki evime geldi gibi. Pencereyi kapattım. Sanki buradan bir şey geçti gibi mi geliyor ama neyse. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi karton ket evime gelip benim fotoğrafımı çekti ve bana attı. Videoyu sonuna kadar izleyenler zaten videoyu gördü. Maceraları kaçırmamak istiyorsanız videoları mutlaka sonuna kadar izliyoruz arkadaşlar. Kendinize bakın. Yorumlara karton ket yazan de kalp atıyorum. Bu arada videoyu da beğenmediyseniz hemen aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.